Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda evde tenis oynamıştık. Yani bu karantina günlerinde evde ne yapabiliriz? Bununla ilgili yani masa tenisi oynamıştık evde. Şimdi 9 taş oynuyoruz. Ama aklımıza geldi. Şimdi 9 taş nasıl oynanır? Evde nasıl oynanır? Ve bunun taktiği nedir? Bildiğim kadarıyla sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bunu yine internetten söyledik, geldi. Çok basit. Zaten 9 taş çok basit bir oyun. Ama bunun taktikleri var. Karşınızdakini nasıl yenersiniz? Ne yapmanız gerekir ki karşınızdakini yenebilirsiniz? Bununla ilgili size taktik anlatacağım. Şimdi 9 taşta biliyorsunuz 9 bir taraf, 9 bir taraf, 18 taşla oynanır. Şimdi ben size göstereceğim. Yani bunu öğreterek göstereceğim. Şimdi 9 taşta en önemli kurallardan bir tanesi, taktiklerden bir tanesi taşı dizerken kendinize avantaj sağlamanız. Bununla ilgili yani taşı ilk koyduğunuz taş bile çok önemli karşınızdakine göre. Şimdi bu 9 taşta, bu çizelgede bazı püf noktalar var. Mesela şu an birleşim noktaları. Evet, dur biraz yakından çek.
Şuraya.
Evet, şu birleşim noktaları. Şimdi buraları kaptırmamanız lazım. Ya da işte bir ben koyarsam bir rakibim koyar. Bir daha ben koyarsam bir rakibim koyabilir. Bunları yapmazsak taktik olarak geri düşeriz. Ondan sonra daha çok beceri ister. Bu da oyunu oynayarak, tecrübe ederek, çok daha çok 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 oyun oynayarak tecrübe edinirsiniz. Belki bunun çıkış yolu vardır ama bana göre bu ortak noktalar çok önemli. Şimdi mesela ben size örnek bir taş dizeceğim. Şöyle yapayım. Kafadan şöyle. Şimdi bu oyunda mesela mavi koydu, bordo ben koydum, mavi koydu, bordo ben koydum, tekrar mavi koyuyor. Şimdi buradaki bu dört nasıl söyleyeyim? Dört ana noktayı kaptıktan sonraki taşı koyma şeklimiz de çok önemli. Koyma yerimiz de çok önemli. Gelişi güzel koyamayız bunu. Böyle. Mesela bu taşı böyle koyarsan ben de böyle koyarım. Gerek yok. Ondan sonra taktik yapmamız lazım. Nasıl?
Düşünmemiz lazım. Yani ben buraya taşı koyarsam o nereye koyabilir? Ya da mesela daha 9 taştan 7 taş var. Ama ben seni ya da rakibimiz oyunu çok iyi biliyorsa bizi sıkıştırmanın hesabını yapıyordur. Bunları kırmamız lazım. Mesela şimdi ben buraya koymamam lazım bu taşı. Ama bu benim taktiğim tabi. Tecrübelerim bunu gösteriyor ve bu oyunu iyi bildiğimi düşünüyorum. Şimdi mesela benim oyun şeklim şu. Bu durumda da herkesi yenebilirim yani. Bu zamana kadar yenildiğim insan çok azdır. Kendi hatamdan dolayıdır. Mesela mavi oynayacak. Maviyle oynuyorum. Ben buraya oynarım. Bu araları kaptıktan sonra şimdi köşe taşlarını tutmam lazım. Mesela maviler anlatıyorum. Senin nereye koyacağının önemi yok. Ben mavileri düz oynarsam böyle yaparım. Bu köşeyi tuttum. Şimdi bu köşeyi tutarım. Sonra şu köşeyi tutarım. Bu köşeyi tutarım. Yani buranın bir başına korum ki buradan bir daha 3 yapamasın. Buranın başına korum ki buradan 3 yapamasın. Aynı zamanda buradan da 3 yapamaz, buradan da 3 yapamaz. Şimdi burası için de geçerli. Buradan 3 yapamaz, buradan da 3 yapamaz. Şimdi buradan sonra şu taşları atıyorum. Nasıl anlatayım, nasıl koyayım? Mesela buraya koydu. Evet, ben bordoyu buraya koydum diyelim. 3 yapmaması için falan filan. Yani buradaki önemli bir olay da rakibin ne yaptığını bilmek. Rakibim nasıl oynuyor? Rakibime göre oynamak. Şu dakikadan itibaren. Şimdi bu çekimden bu oyunun kurallarını anlatıyorum. Bundan sonra Ertuğrul'la biz maç yapacağız. Oyun oynayacağız. O zaman ben taktik olarak da göstereceğim size. Şimdi oyunun kuralında işte 3 yaparsan bir taşını alırsın. Eğer taş alırken atıyorum ben 3 yapmışsam daha önce, sonradan 3 yaptın, benim taşımı alamazsın, üçlü taşımı. Kurallardan bir tanesi. 3 üçlü taşımı alamazsın. Başka neyin anlatayım? Şöyle mesela şunu alalım. Ben oyunun başından itibaren hep şunu yapmak isterim. Arkadaşlar şimdi benim burası 2. Burası 2, pardon. Burası 2. Böyle yaparsanız oyunun herhangi bir süresinde şu pozisyonu elinize alırsanız maçı kaybetmeniz mümkün değil. Bu oyunu kazanırsınız. Niye? Şimdi bu taş böyle. 3 yaptım ya da 3. Ben bir tane taşını almıştım. 3 yaptım.
Bir taşını daha aldım. 3 yaptım. Bir taşını daha aldım. 3 yaparım. Bir taşını daha yaparım. Yani alırım. Yani burada bu kuralda işte sen böyle oynadın bir de oynama olamaz. Böyle bir şey yok. Sen bunu yaptırmayacaksın başta bana. Şimdi şöyle 3 yaptım. Bir daha 3 yaptım. Ertuğrul'un bir taşını daha aldım. Şimdi buradan sonra bunu ben 3 taşa düşürmemem lazım. Niye? Kuralda ben 3 taşa düşersem eğer aldığımı varsayalım. Ertuğrul böyle atlar. Buraya koyar. Öteki taşı buraya koyar. Bana 3 yaptırmamak için. Ve bu arada oyunumu açtırır bana. Kendi 3 yapar. Atlayarak mesela. Bunu açtı diyelim. Böyle 3 yapar. Bir taşımı alır. Oynayan bir taşımı. Bunu yaptırmamam lazım. Ertuğrul'un 4 taşı varken Ertuğrul'u sıkıştırmam lazım. Arkadaşlar yani 3 taşa düşürmeden, yani 3 taşa düşürdüğümüzde atlıyor ya her yere. Bunu 3-4 taşla yaparsam Ertuğrul şu anda atlayamaz. Ben Ertuğrul'u sıkıştırmam lazım. Nasıl oynamam lazım? Hop oynadım. Ertuğrul'un taşını sıkıştırdım. Şimdi Ertuğrul nereye oynayacak? Buraya oynayacak. Hop böyle sıkıştırdım. Oyun bitti. Arkadaşlar oyunun kuralları bu kadar. Ama burada taktik çok önemli. Bundan sonraki videomuzda da bu oyunu bu kuralları göstererek oynayacağız. Herkese iyi günler.